Anla haktır zuhurda, ersen zevki şuhuda. Anla haktır zuhurda, ersen zevki şuhuda. Fail mevsuf mevcuda, bak gör daim hayran ol. Bak gör daim hayran ol. Bak gör daim hayran ol. Allah, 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 Allah. Takılma sen zamana, rahmet eden Rahman'a, her zerrede olana, bak gör daim hayran ol. Bak gör daim hayran ol. Bak gör daim hayran ol. Allah, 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 Allah. Hep yanında olana, gönüllerde durana, teni diri tutana, bak gör daim hayran ol. Bak gör daim hayran ol. Bak gör daim hayran ol. Allah, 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 Allah. İlmullahı bilene, gece gündüz diyene, görünene görene, bak gör daim hayran ol. Bak gör daim hayran ol. Bak gör daim hayran ol. Allah, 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 Allah. Günahları silene, can alıp can verene, Allah Allah diyene, bak gör daim hayran ol. Bak gör daim hayran ol. Bak gör daim hayran ol. Allah, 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 Allah.
Kula Kevser sunana, hep muhabbet yapana, sesli sessiz duyana, bak gör daim hayran ol, bak gör daim hayran ol, bak gör daim hayran ol. Aç alemde gözünü, bilsen kendi özünü, Habibullah yüzünü, bak gör daim hayran ol, bak gör daim hayran ol, bak gör daim hayran ol. Allah, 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 Allah. Artar gönül felahın, zevkine ersen zamanın. Artar gönül felahın, zevkine ersen zamanın. Tecellisi Allah'ın, bak gör daim hayran ol, bak gör daim hayran ol, bak gör daim hayran ol. Allah, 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 Allah. Gizlileri bilene, kullarına diyene, gizlileri bilene, kullarına diyene, erdinçten söyleyene, bak gör daim hayran ol, bak gör daim hayran ol, bak gör daim hayran ol. Erdinçten söyleyene, bak gör daim hayran ol. Erdinçten söyleyene, Bak gör daim hayran ol. Bak gör daim hayran ol. Bak gör daim hayran ol. Al, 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 hu.